Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bugün günlerden cuma, cumamız mübarek olsun. Hayırlı nurlu cumalar dilerim. Rabbim evinizden huzuru, sofranızdan bereketi, yüzünüzden o tatlı gülümsemeyi, gülümsemenize sebep olan sevdiklerinizi başucunuzdan hiç eksik etmesin inşallah. Amin. Şimdi güzel bir modelimiz var arkadaşlar. Aslında bu modelin tepesi pıtırcıklıydı. Ben fıstıklı yaptım. Çok da güzel oldu. Bu kullandığım renk numarası Leylak markası altı yüz on beş numara. Renk numaraları atmamışsam eğer söylemeye gayret ediyorum arkadaşlar. Şimdi modelimizi gösterelim. Modelimizde bu şekilde bir fıstık oyası. Buradaki ilmeklerin boyutunu dondurma çubuğuyla yaptık ama sizler kalemle de yapabilirsiniz. Şimdi vereceğimiz arayı vererek başlıyoruz. Öncelikle arkadaşlar bu işleme başlamadan önce ipinizi tığ batısına tutturuyorsunuz. beş tane zincir çekiyorsunuz. İpinizi tığ batısına tutturun. beş tane zincir çekin ilk başlarken. Şimdi şurayı da beş ipimi tutturmuşum ve beş zincir olarak görün. İlk başlarken ipimi tutturdum. beş zincir çekmiş olarak görün. Şimdi başına iki kez alıyorum. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. iki, iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki oldu trabzanım. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç oldu. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört ve beş. Araya bir zincir çekip başına iki kez alıyorum. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. iki, iki, iki çekiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir aldım. Bu üç zincirin birinci trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. İkinci, üçüncü, dördüncü. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. Beşinci. Araya bir zincir, başına iki kez aldım. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye girdim. iki, iki, iki çektim.
üç zincir çektim, başına bir aldım, girdim. Yine toplamda beş tane trabzan yapıyorum. Ara noktamızı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. dört, beş. Araya bir zincir, başına iki kez al, bir tığ batısı bırak, ikinciye gir. iki, iki, iki çektim. Bu şekilde istediğimiz arayı verene kadar devam edeceğiz. üç adet zincir girip beş tane trabzan yapıyorum. beş. Araya bir zincir çektim, bir atladım, ikiye girdim, iki, iki, iki çektim. Ara çimenimize bu şekilde devam edelim. Ben kaç tane ara verdiğimi söyleyeceğim. Benimkisi model amaçlı arkadaşlar. Bakın burası bittikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yaptım ara noktasını. Şimdi yine araya bir zincir çekiyorum. Başına iki kez alıp bir atlayıp ikinciye giriyorum. iki çekiyorum, iki çekiyorum, iki çekiyorum. Bu noktada bu şekilde iken on tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu şekildeyken trabzanlarını yapmıyorum şu an. on tane zincir çekip dönüş yapıyorum. Hemen bu önümdeki trabzanlı ilk tepesine batıp on zincirimi sabitliyorum. Bu şekildeyim. Tekrar dönüyorum. Yuva içerisine bir sık iğnesiyle giriyorum. Bir de zincir çekip burada ilmeğimi genişletip dondurma çubuğu kullandım arkadaşlar. Takıyorum. Bu birinci ilmeğim. üç, altı, dokuz, on iki tane ilmek çıkaracağız. Bu bir. Yuvaya gir. İpin ucunu al. Dibinde iki adet zincir çekip takalım. iki. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım. Dibinde iki adet zincir çekip taktım. üç. Yuvaya gir, ipin ucunu al. Dibinde iki adet zincir çek ve tak. dört, beş, altı, yedi. Yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde iki adet zincir çekip takalım. sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şu an bu şekildeyiz. on iki tane de ilmek çıkardım arkadaşlar. Şimdi buradaki trabzanları yapacağım. Bakın şuradaki kalan kısım o, hani ilk başlarken üç zincir çekiyorduk ya dolguları yaparken, onu birinci olarak sayıyorduk. O şu an orası. Şimdi yuvaya giriyorum. İpin ucunu alıp bir ilmek elde ettim. Başına bir aldım. Bakın bu boşluğa giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki oldu trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç oldu. dört ve beş. Şimdi araya bir zincir, başına iki kez alıyorum. Bir tığ battısı bırakıp ikinciye giriyorum. iki çekiyorum. iki, iki çekiyorum. üç adet zincir çektim. Bu birinci. Yuvaya girip beş tane trabzan yapıyorum. üç, dört ve beş. Şu ilmeklerimizi çıkartalım. Bakın. Yani arkadaşlar ben ilk araya kaç vermişsem, bakın bu bittikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şuradan dönmüşüm onuncunun üzerine bu işlemi yapmışım. Şimdi yine on tane yapıp dönüp bu yuvayı oluşturup ilmekleri yapacağım. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Renkli ipimi aldım ve tığıma sabitledim. Morla yapacağım. Şimdi düz yüzünden arkadaşlar üç tane ilmeğimizi alıyoruz. İlmeklerin yönü dönmüşse düzelterek iki ve üç. Buraya girdim içine, ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç oldu. Bu da dördüncü ilmeğim, e, trabzanım. dört trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane zincir çektim. Şimdi buraya da fıstığımızı yapacağız.
Altından giriyorum. İpin ucunu alıp dibinde zincir çekip tığımda tutuyorum. bir. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, tığında tut. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi veya on sekiz tane ilmek topla, toplayın arkadaşlar buradan. Şu an hepsi tığımda. İpin ucunu alıp hepsini içinden geçtim. Şimdi de hepsi ipimde. İpin ucunu alıp şurada şu şekil bir kapattım. Sonra bu dibindeki trabzanın tepesine batıp sabitliyorum. Başına bir alıp tekrar yuvaya dönüyorum. dört tane daha trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzanımı üç zincir çekip başına almadan yuva içerisinde kapatarak, yani aşağı inerek yapmış oldum. dört. Araya bir zincir çektim. Yine devamında üç tane ilmeğimi alıyorum. İlmeklerin yönü dönmüş. Düzeltiyoruz arkadaşlar. bir, iki, bakın yönü dönmüş. Hemen düzeltelim. üç. İpin ucunu alıp içine sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki oldu. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç oldu. Ve dört. on üç adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. İlmeğimi altından girdim tığımı, ipin ucunu alıp dibinde zincir çektim, sıkıladım ve tuttum. bir, iki, altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek ve tut. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi, on sekiz tane ilmeğimi topladım.
Şu an hepsi tığımda. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi de ipimde. İpin ucunu alıyorum. Burada şöyle bakın tutup kapatıyorum fıstığımı. Şimdi buradan ilk trabzanın tepesine batıyorum, dibindeki trabzanın. Sık iğnesiyle bu fıstığımızı sabitliyoruz. Başına bir alıp tekrar yuvaya dönüyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. İlk trabzanımı yapıyorum. Başına bir alıp tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Üçüncü trabzan. Şimdi dördüncü trabzan için üç zincir çektim. İlmeklerin içerisine girip kapattım. Araya bir zincir. Devamında yine üç tane ilmeğimi alıyorum ama yönleri dönmüş, düzeltiyorum. Açık olması lazım bakın ilmeklerin. Bu iki, bu da üç. İçine girdim, sabitledim. bir, iki, üç zincir. Başına bir alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci trabzan, üçüncü, dördüncü. Şimdi on üç adet zincir çekip yine burada olduğu gibi fıstık toplayıp dönüyorum. on üç adet zincirimin üzerine on sekiz tane ilmek topladım. Yine ipin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Şu an hepsi ipimde. Şöyle yapıyorum. Bakın tutuyoruz elimizle. İpin ucunu alıp burada bir sık iğnesi yapıp fıstığımızı kapatıp son trabzanın tepesine batıyorum. Bir sık iğnesi yapıyorum. Başına bir alıp tekrar yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci, bir, birinci trabzan, ikinci fıstığı yaptıktan sonraki trabzanları sayıyorum. Üçüncü trabzan. üç adet zincir çekiyorum. Yuvanın içerisine girip kapatıyorum aşağıda. Aşağı inmiş oluyoruz. Bir zincir, son ilmeklerimi de alıp aynı işlemi yapıp dönüyorum. Fıstığı kapattıktan sonra üç trabzan yaptım. Dördüncü trabzan için üç zincir çektim. İlmeğin içerisine girip kapatıyorum. Aynı işlemi uyguladım arkadaşlar. Diğer yerlerde ne yapmış isem. iki adet de zincir çekip ipimizi keselim. Şöyle elimizle bir düzenlemesini yaptıktan sonra şu ipleri de temizleyip dönelim. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modelimizin yapılışı ve tamamlanmış hali bu şekildeydi. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.